Merhabalar arkadaşlar, yeni bir derste beraberiz. Padişah ben isem. Sultan Mehmet on iki yaşına geldiğinde babası Sultan Murat oğluna tahtı bırakıp Manisa Manisa'ya inzivaya çekilir. Bu haberi bu haber üzerine Hristiyanlar Osmanlı tahtında bir çocuk olduğu için Haçlı ordusu toplayıp Osmanlı'nın üzerine saldırmaya saldırmaya karar verir. Bu olayı haber alan Sultan Mehmet babasını çağırır fakat babası artık padişah sensin diye gelmez. Bunun üzerine Sultan Mehmet babasına şu tarihi mesajı yollar. Baba, eğer padişah e, siz iseniz geliniz ve ordunun başına geçiniz. Yok eğer padişah ben isem size emr emrediyorum, gelip ordunun başına geçiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu dersimizde bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.